Ulus Sincan, Ulus Sincan, Ulus Sincan yolcusu kalmasın. Ulus Sincan, Ulus Sincan.
This must be love. Boom, clap, sound in my heart. The beat goes on and on and on and on and boom.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün e, süper bir mod var elimde. E, Recep İvedik'le minibüs şoförü olacağız. Minibüs şoförü modumuz var ve e, Türkiye minibüsü. Yani gayet hoş bir mod olmuş ve biz de Recep İvedik abimizle bunu neden denemeyelim dedik. Artık e, başka işlerden ayrılıp minibüs şoförü olmaya karar verdik beraber. Beraber bir iş kurduk ve bir tane minibüs aldık. İşte böyle gençler yani. Şimdi yola çıktık. E, minibüs güzergahımızda ilerliyoruz. E, şöyle buradaki kırmızı ışıktan artık minibüsçülüğümüze başlayalım diyorum. Evet, Recep abimiz Ulus Sincan. Hadi gidelim. Evet. Evet. Hadi. Yeşil yandı. Evet. Şimdi yolumuza devam edelim böyle. Minibüsümüz gayet güzel yapılmış. Ben altta indirme linkini zaten bırakacağım arkadaşlar. Hemen bulabilirsiniz indirme linkini isterseniz indirirsiniz. Ee, hemen şöyle sarıda geçtik. Ee, ilk önce size bir şey söyleyeyim. Kanalı zaten yeni açmış bulunuyorum. O yüzden bana destekte bulunursanız şöyle ufacık bir abone olup geçerseniz ya da beğenip like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Ee, böyle Recep abimizle beraber böyle süper modlarla, süper işlerle beraber olacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yine şöyle bir sarı ışıkla geçti tam kırmızı yanarken. Neyse, bu arkadaşı beğendim. Evet. Ulus Sincan, Ulus, Ulus, Ulus Sincan. Evet. Ulus Sincan yolcusu kalmasın. Kalmasın abicim, haydi. Ulus Sincan, Ulus Sincan, Ulus Sincan, Ulus Sincan. Evet, hiçbiri bilmiyor. Neyse, önemli değil, biz yolumuza devam edelim biz. Recep abimizle beraber, süper ötesi Recep abimizle beraber ee, minibüsümüzle ilerliyoruz arkadaşlar. Evet, böyle modlar tabii ki gelecek. Ben şöyle bir duyuruda bulunayım size. Evet, kanalı tekrardan söylüyorum. Yeni açtım. O yüzden bir like'larınızı, abone, yani abone olmaları, abone ol butonuna bir tıklarsanız gayet güzel olacak arkadaşlar. Ee, yani emek vermeye çalışıyorum burada. İnşallah biz de hızlı bir şekilde büyürüz diyorum. Böyle modlarla Recep İvedik abimizle böyle takılacağız böyle G T A beş serüveninde. Haberiniz olsun diyorum ve şimdiden beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Evet.
Böyle hızlı bir şekilde ilerleyelim. Hemen yolcularımızı geciktirmeyelim. Yolcumuz yok pek, pek fazla diyeceğim ama hiç yok. Olsun. O da önemli değil. Mühim değil bizim için. Önemli değil. Kırdık geçtik. Yavaş kırdık, arabaya bir sıkıntı yok. Tamamdır, süper. Evet. Son durağımıza yaklaşıyoruz arkadaşlar. Son durağımız. Evet, süperdi. Son durağımıza geldik. Şimdi gemiye atlayacağız. Çok mantıklı bir şekilde geldik buraya. Şöyle, hatta gemiyi boşver, biz terör estirelim Recep abimizle ama bu olmadı. Bu olmadı Recep abi. Recep abi, biz sana güvenirdik, o kırmızı arabanı nasıl kullandığını biliyoruz zaten. Süper kullanıyordun ama bu olmadı. Bu kaza olmadı. Şöyle bir sollayalım. Süper gidiyoruz. Bildiğin Formula bir yarışçıları gibiyiz. Yanlış yere girdim ben, ne yaptım ya? Şuradan çıkacaktım, atlayacaktım. Süper. Evet. Böyle hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Ee, yeni mod isterseniz böyle Recep abimize hemen aşağıda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Gerçekten e, yorumlarınızı esirgemeyin. Ya yeni açılmış bir kanal olduğumuz için pek bilinmiyoruz. O yüzden abone olun ki bilinsin. Like atın ki artık bilinsin yani. Tabii ki. İşte sadece bunları istiyorum arkadaşlar. Tam da yeşil yandı. Şöyle bir geçelim. Ulus Sincan, Ulus, Ulus, Ulus Sincan. Yok mu Ulus? Evet. Gri saçlı Recep abimizle süper bir şekilde tabanca ile terör estiriyoruz. Bu ölmedi. Tamam, bunu öldürdük. Şu güzeldir abi. Şöyle bir F P S'e geçelim. Kendimizi öldürmeden ben bu videoyu bitirmeyi planlamıyorum. Evet, bu video bu kadardı arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ee, bundan sonra minibüste bir işimiz kalmadı. O yüzden bunu uçurabiliriz. Ee, daha fazla böyle videolar istiyorsanız gerçekten, e, like'larınızı falan esirgemeyin arkadaşlar. Yani inşallah istediğimiz bir yere gelebiliriz arkadaşlar. Şu an konuşamıyorum. Nereden sıkıyorlar lan? Ben şöyle roket atar alacağım ya. Ne olsun? R P G olsun. R P G güzel. Çok boşa sallıyorum ama yine de iyi. Olsun.
Şerefsizler. Recep abimizi iş koyuyorlar arkadaşlar ve Recep abimiz ölmek üzere. Neyse arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı asla unutmayın arkadaşlar. Ee, yeni açıldığımız söyledim zaten size. İnşallah böyle e, devam edeceğiz. Hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Siz bize yardımcı olduğunuz sürece biz normal şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Evet. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.